Selam millet, ben Şefik ve bu da Rocket League'in yeni bölümü. Biliyorsunuz ee, teke tek rank maçlar yapıyorum ve son videoda üçte üç yapmıştım ki bir tanesini de galiba zor çevirmiştim. Ama ben tabii kayıt dışında da oynuyorum ve son birkaç maçım hiç iyi geçmedi. Ee, hazır iyi <laughs> geçmiyorken bir kayıda başlayayım da bir bölüm e, video çekeyim dedim ve bakalım bu üç maçta başıma neler gelecek. Bir önceki videoda kadar başarılı olabilecek miyim bilmiyorum çünkü ben pro olduktan sonra tabii yine üst seviyeden pro olmak tabii ki çok iyi oynamak anlamına gelmiyor. yirminci level'a ulaştıktan sonra zaten e, matchmaking o şekilde getiriyor. Hani e, attığınız gol ya da galibiyet oranına göre getirmiyor. Ve bakalım e, şimdi karşıma nasıl bir üç e, maç gelecek ve ben acı mı çekeceğim yine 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 değil yok. Acı mı çekeceğim yoksa yine üç tane galibiyet mi alacağım? Şimdi bir bakalım başıma neler gelecek bu üç maçta. Karşımda Kevin on beş sıfır dokuz. on beş Eylül olabilir. Yine bakalım Santra'yı idare edersek. Aha aha. Çakala bak. Kalede durdu. Sen ona bir vur. Ha. Aa, ne yaptım? Aa, bayağı kendi kaleme vurdum. Olur, olur, olur. Adam thanks dedi. Ben de nice shoot diyeyim. Bayağı kendi kaleme gidip vurdum yani. Bu kadar kötü bir başlangıç yapacağımı düşünmemiştim. Olsun. Vay be. Biraz geç gaza basmanın avantajını yaşadım burada. Direkt gidip çarptığımda hep rakipten çarpıp gol yiyordum ya. Bu sefer tersi oldu. Ee, ve adam no diye <laughs> bağırdı ama gol attık. Tamam, iyi. Ne no'su? Kendi kaleme gol atmışım ben orada. No diyor ya. Utanmıyor. Vur bakalım. Eyvah. Hayır, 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 hayır. Bayağı top süremeyen bir adama denk geldim. Bunun avantajını kullanayım bari. Adam çünkü bayağı boş kaleye gidemedi. Ee, eyvah. Vay, kurtardı. Oo.
Ben onu nereye vurdum ya? Hop. Aa, ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Evet, bayağı noob hareketlerle çocuğu maçta tutuyorum. Çocuk bilmiyor. Vur bakalım. Vur vur, bir şey yap. Hadi ama. Hadi. Evet, artık bundan sonra golü atabilirsin bence. Aa, bu kadar kötü biri geleceğini de düşünmemiştim. Yani topu kalenin önünde gezdiriyorum. Bana mısın demiyor çocuk. Ama bunu yapmaya... Abi araba, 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 araba. Hayır, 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 hayır. Ya bu kadar noob'la bir gol atacaktı yani. Ben inanılmaz şeyler yapıyorum gerçekten. Bir kere şu arabayı değiştireyim ben ya. Arabanın bu görüntü... Arabaların bir farkı yok ama psikolojik olarak etkiliyor yani boyutu. Böyle sanki toplara değmeyecekmişim gibi geliyor. Vur hadi. Tamamdır. Bir save'imizi alalım oradan. Bir de şiddetli bir... Oh tamam. Golü attık. Golü attık ya. Bir rahatladım ya. Neler yapıyorum ya. Oh, iki iki oldu. Bu maçı alamazsam zaten moral olarak bayağı bir çökerim. Şu boost almadan. Sen bir vur ona. Heh. Sonra bir daha vurursun. Vur. Tamamdır. O topu bir... Sen ona bir daha vuracaksın. Aa, gerçekten bayağı e, oynayamayan biriyle karşı karşıyayım. Ona rağmen üç iki yeniyorum. Yani bayağı sürünüyorum. Adam... Of, düz şut. Burada direkt basmasam. Biraz geç bastım yine. Bak bak bak, yine aynı şey yaptı. Hayır, yine aynı şey yaptı. Yine aynı şey yaptı. Sek. Sek, çok sek. Sok. Ya abi yapma. Ya of, en iğrenç gol ya. Teke tek maçların en iğrenç golü yani. İnanamıyorum şu golü yediğime ya. Kaçıncı yiyişim bu? Dördüncü videoda kaçıncı bu golü yiyişim acaba? Çapraza vuracaktık bunları tabi. Onu başta unuttuk. Onu başta yapacaktık. Adam golü yedikten sonra değil. Oha. Top yükselseymiş. Ama bu ıska olmayacaktı. İşte bu ıskayı geçmeyecektim. Bir anda geri düştüm. Aa, bakayım nasıl ıska geçmişim. Evet. Bayağı kötü ıska geçmişim. Moralim şu an bayağı bozuldu.
Benim bu maçı almam lazım ya. Araba araba çi... Ah! Tamamdır. Ters düşmüştüm. <laughs> Ya hiç çekişme olmayacak maçta çekişme oluyor. İki tane noob'un büyük kapışmasını <laughs> izliyorsunuz. Abuk subuk gollerle. Hı. Aha. Aha. Aha vallahi attım. Vallahi attım. Ya maç bir gidiyor bir geliyor. İnanılmaz. Ee, <laughs> yani bir o öne... Aha. Bakalım aynısını yapar mı? Yok, ben topa çapraz vuracağım. O belli oldu. Yok artık. Heh. O savunmasını yapacak tabii. Yalnız ne gol oldu arkadaş maçta. dokuz tane gol var. Toplasanız bir tanesi pro, pro gol değil yani. Neyse boost'umu alayım da. Aman. Vur. Vur. Tamam, ben ona vurayım. Hah, bir de sert şut. Hayır! Kurtaramadı. Oh ya, sonunda farkı <laughs> ikiye çıkardım. on gol oldu abi. on gol. İnanamıyorum. Adam dört şutta dört gol atmış. Bu arada ben dokuz şutta... Aha. Bir de sen vur bakayım. Abi bu da mı? Bu da mı gidiyordu yani? Bu da mı gol oluyordu? Hakim Bey bu da mı? Eyvah, onu yapmayacaktın işte. Onu yapmayacaktın. yedi dört. Yani yedi gol attım ama şu maç gerçekten böyle giriş seviyesinde <laughs> bir maç oldu. Bunu bir kenara vuracaksın zaten. Orada maç kopacak. Şöyle uçarak bitireyim ben. Evet, yedi dört yendim ama bayağı kötü bir maç. bin dört yüz puan sadece gol çokluğundan. Oh, bakalım sonraki iki maçta da böyle vasat e, rakipler gelecek mi karşıma? Evet, Wuzi Emo ve bakalım o Santra'da bekleyenlerden mi? Hah, hafif çapraz gelerek yine kendim kurtardığımı düşünüyordum ama artık golü yiyeceğiz galiba. Adam bayağı Kaleye vurdu derken ben golü attım. Neredeyse golü yerken golü attım. Öne geçmek önemli. Bir moral. Adam vurmadan ee, yiyor. Yani atıyormuş. Atıyormuş kerata. Ben yine çaprazı zorladım ama bu çaprazın da aman ha. Çaprazın da böyle bir sıkıntısı var işte. Oo. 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 O gol olmaz. Ama sen onu... Ah. Ne yaptım ya? Ben boost'a gidiyorum. Yani orada o topu bir türlü önüme alamadım. Önüme alamadığım gibi de adam şu an getiriyor. Aha bu iyiydi. Bu iyiydi. Bunu kurtaramazsa. Ki kurtaramadı ve iki sıfır oldu. Bicycle'la kurtarmaya çalıştı. Bakalım. Ee, şurada bir şu hamle iyiymiş. Oh be. Vallahi deminki maçtan sonra bir ferahladım yani. Bak yine aynı şey oldu. Ama bayağı bu sefer yandan o kadar kötü top sürdüm ki adam adam golü attı. Yani ben bir türlü o topa sert bir vuruş yapamadım. O da en sonunda önüne getirdi. Şurada işte boost'la vurmam gerekirdi. Ben böyle baktım. O adam sanki gelmiyormuş gibi geldi bana. Böyle kaleye gelmiyormuş da oyalanıyormuş gibi. Onu sektirirse o. Ki sektirmedi. Vur bakalım. Ah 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 ah. Takla atacaktık orada. Tamam bu da fena değil. Şuna bir vuralım. Abi araba çevir. Ya hayır. Hayır. Ah. Clear ball'umu alırım. Adam vurdu vallahi. O top bir sekerse. Ama böyle vurursam olmaz ki. Kaleye girdim. Ben girdim kaleye. Top gireceğine ben girdim. Bir de kendi kaleme götüreyim.
Abi tam topa vuruyordum ya. Yine baya <laughs> baya vasat bir maç oluyor. Sen onu bir vur bakalım. Hah. Şu ters dönmelerden bir kurtulabilsem. Vuracak o. Ah sonunda ya. İnanamıyorum yani. Oh, vallahi bir yine rahatladım ama şu e, hala santradan çekiniyorum yani. Hı. Hep de benim kaleye doğru geliyor ya. Hah, hah. Bir de boost'u alaydım iyiydi. Oo. Abi toparlan artık. Aa, böyle araba mı olur ya? Eyvah. Onu vuracak galiba. Oo, epic save. Ah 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 ah. Epic save moralini bozmuş olabilir onun. Biraz direnelim. Vur. Bir save daha. Ama bunu ıska geçmeydik. Bunu da vuraydık. Oo, bir save daha. <laughs> Adam bayağı deniyor şu anda ama artık. Oh bir. Tamam, ben boost'umu aldım abi. Biraz savunma yapacağım. Gerçi sekiz yüz puan çok az ama. Adam vuruyor. Ay. Ay vallahi stres oldu maç. Ha sonunda ya. Ha. Bir vuruş daha, vallahi topu iyi sürdüm. üç tane save yaptım ya. Onlar resmen maçı getiren onlar oldu yani. Topa bam güm vura vura. Ya böyle arada hafif böyle promsu hareketlerim de oluyor ama işte görüyorsunuz. Eninde sonunda maçı yani pro seviyede oynamıyorum çok. Top nereye gidiyor bakalım. Aa, gol oldu. İnanamıyorum. Şu gol oldu ya. Bayağı iyi yani. Bayağı şans. Of, save'ler kurtardı yani. İnanılmaz epic save'ler. Şunu da Bir uzaklaştıralım. Oh ya. Vallahi bu maçı daha iyi kazandım. Deminki maçtan sonra ama o save'ler bayağı iyiydi yani. üç save yapmışım ki üçü de üst üste geldi ve iyi kazandık ya. Bakalım bir sonraki maç ne olacak? iki geldi. Ee, bir önceki maçtaki efsane save'im, son boost'umla yaptığım efsane save'imden sonra bakalım bu maçta neler olacak. Bak görüyor musun? Bak. Çakalı görüyor musun? Santra bekleyicilerinden. Ama çapraza vurdum biraz ki en azından direkt kaleye vurmasın diye. Bu ama çok tehlikeli ve çok hareketli bir arkadaşımıza benziyor. Ona ben bir vurayım. Ona ben bir daha vurayım. Ama boostum olaydı. Oo, çıkarıyordum galiba <laughs> kendi şeyimi, topumu ama çıkarmadım. Adam basmış, biz de basalım, golü seyrettirmeyelim. Hiç sevmem öyle şeyleri. Epik bir gol yoksa ki hiç epik bir gol değildi. Tamam, o top seker. Ama bir daha sektirmez muhtemelen. Adam tamam. En azından çok ıska geçen bir tip değil. De ben öyle beklemeyeydim. Oo, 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 attı. Evet. Orada işte hamleyi kaçırınca yani orada beklemek yerine topa vursam daha iyiydi. Burada o avantajı aldı. Ben dönene kadar da vurmuş oldu. Güzel de vurdu ha. Son topu güzel vurdu içeri. Olur. Bu güzel olmadı ama. Abi inanamıyorum. İnanılmaz bir save oldu yine. İnanılmaz. Ben bile inanamıyorum şu anda. O topu kurtardığıma. Of, bir de sağlam vurduk. Onu bir sektir be kardeşim. Canım, canım kardeşim. Ben onu evet o sektirdi. Ben de gol attım. Yalnız deminki save gerçekten <laughs> inanılmazdı. Golden daha iyiydi. Yani golden çok daha iyiydi. Hadi bakalım. Top yine sıkıştı. Ah ah ah. Artık gol o. Artık o gol. Oo, adam patlattım. En sevdiğim. En sevdiğim değil, yalan söylemeyeyim. Adam ona rağmen golü atacaktı yani. Adam iyi. Adam adam deminki gibi değil.
Ben kaleme döneyim ya. Hah, bu iyi oldu. Evet, en çekişmeli maç bu olacak galiba. İlk maçı saymıyorum. O bayağı kabus bir maçtı. Aha. Aha. Vallahi gol oldu. Vallahi şapkadan tavşan çıkardım. Ee, bakayım. Adam vurmuş, ben vurmuşum, adama çarpmış. Bayağı bir şans golü ama neyse, bu maçı da aldık. Güzel. Şu ilk topu yemedikten sonra. Aha, güzel aşırttım ama ama olmadı. Olmadı. Neler oluyor? Olmadı. Aa, o kaçar mı ya? <laughs> Top paylaşmaya çalışıyor. Aa, onu yapmayacaktın ama. Onu yapmayacaktın. Sonra bir vur bakalım. Vallahi bu da gol oldu. Vallahi bu da gol oldu. Oh. Bir toparladım. Şu santra golde bir fantezi deneyebilirim ya da hiç denemeyeyim. Boşu boşuna risk almayalım. Oo, o gol olacak galiba. Yok, olmadı. Çok sekti. Tamamlayabilir. Neyse, uzaklaştırdık mı? Yok. Bakalım ne yapacak. Biraz geri çekilebiliriz artık. Dört tane gol olduktan sonra yok. Kendi kaleme vurmayayım yalnız. Tamam. Nasıl epic save abi? Bunun nesi epic Allah aşkına ya? Bu oyunda bazen sapıtıyor yani. Gol olmayacak değil mi? Olmayacak. Aa, inanamıyorum. Bir gol de kaçırdım. Ah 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 ah. Onu kaçırdıktan sonra artık adam onu atar diye düşünüyorum. Yok. Dur bir sakin. Bir sakin. Boost da yokmuş hiç. Vur. Vuracağım mı? Yoksa? Dur bakalım. Double jump yapmayacaksınız arkadaş orada. Vasıfsız bir double jump'la golü yedim yani. Olsun. elli saniyede iki gol daha yemeyiz herhalde, değil mi? Şimdi moralimizi bozmayalım üçüncü maça gelmişken. Aman. Boost'u da aldı kerata. Neyse.
Oo. İstemeden sağından atıp solundan geçtim. Ben şöyle bir kaleye doğru gideyim. Ben boost toplayayım. Oh. İnanılmaz bir ıska. Neyse ki topu aldım. Açıldım soldan. O top döner. Dönmedi. Bir daha da vurun. Aman, aman ha. Aman ha. Aa, neyse tamam, bitti. Bitti bitti. Bitti. Vallahi bitti. Yani böyle bir içim gitti sonlarda ama maçı almayı başardım ama yine vasat maçlar gördüğünüz gibi. Yani toplasanız bin, bin yüz puanla kazanılmış bir maç. Ama olsun, yine üçte üç yaptım. Ama şunu da söyleyeyim. Bundan önceki adam noob dedi ya. Adam kaybetti, noob dedi. Noob dedi. Kayda başlamadan önceki maçta on gol yediğimi de söyleyeceğim. Onu da keşke kayda başlasaydım da rezilliği görseydiniz. Neyse. üçte üç yaptık yine. O halde Rocket League'in bu bölümünü de burada sonlandıralım. Artık bir sonraki bölümde görüşürüz.
Hemen frene asılıyoruz. O fazla asılınca da gördüğünüz gibi o kırmızılık gidiyor. Fazla durduğumuz anlamına geliyor. Fazla yavaşlıyoruz yani. Şuradan iyi döndüm. Hemen asılalım. Otomatik vites kullanıyorum. E, vitesi direksiyonlarla